<laughs> Çınar, bu bizim organlarımız, tamam mı? Şimdi ben soracağım, sen söyleyeceksin anneciğim. Akciğerlerimiz nerede?
Burada.
Kalbimiz nerede?
Burada.
Peki karaciğerimiz nerede?
Burada.
Evet. Midemiz nerede?
Burada.
Peki kalın bağırsağımız nerede?
Burada.
Kalın bağırsağımız.
Burada. Burada.
Kakalarımızı yaptığımız yer nerede?
Burada. Burada.
Evet. Peki ince bağırsağımız nerede?
Şimdi atalım.
Dur şimdi bir dakika. Burası da ince bağırsağımız, tamam mı? Bu da ince bağırsağımız. Şimdi akciğerlerini çıkarabilirsin. O kalp ama. Of, attım. Şimdi akciğerlerini çıkar. <laughs> Şimdi yemek borusuyla mideyi.
Buraya.
Şimdi karaciğeri çıkartıyor Çınar. O neydi?
Kara hindiba.
<laughs> Şimdi onları geri yapıştırman gerekiyor. Çıkar onu şimdi kendinden. Heh. Dur bir saniye. Onu düzgün tut.
Anne, böyle oyunculuk oynayacağım.
Hı. Bir saniye. İlk önce yapıştır bakalım.
Bak bunlar.
Akciğeri yapış. Onlar da böbreklerimiz.
Onlar da bu akciğerin minikleri değil mi?
Yok anneciğim. Onlar fasulyeye benzeyen böbreğimiz.
Böbreğim mi?
Evet.
Bu kaka mı bu?
Şimdi gel bakalım.
Kaka mı?
<laughs> Evet, orada <laughs> kakalar
Böyle mi?
biraz ters oldu.
Böyle mi?
Evet, o doğru.
Anne bu çiş. Bu çiş.
Ama şey, tam yapışkanlara, cırt cırtlara yapıştırmalısın anneciğim.
Anne çiş.
Dur dur, o aşağıda.
Anne çiş.
Bunu çıkart. Şuraya koyacağız o cırtı.
Onu da şu mideye nereye koyacağız bunu?
Evet.
Şimdi bu. Çağan yapma. Kaka bu kaka.
<laughs>
Çıkar. Çağan. Baktım.
Aa, orada kalp olmalıydı Çınar. Böbrekler arkada, burada. Onları ters yaptın.
O boru boru. Saya.
O mide olacak.
Bu mide çağ. Bu nereye takılıyor?
Bir dakika, yardımcı olayım mı sana? Eğer şu bağırsağı düzgün yaparsan. Bir saniye anneciğim. O da burada olacak Çınar. Burada. Burada. Hı.
Annem baba.
Kalp.
Burada.
Buraya yapıştır kalbi. Oraya değil anne. <laughs> Buraya. Hı.
Bunları nereye?
Burası. Burası böbrekte.
Anne baba.
Bay bay anneciğim.
Böbrekler buraya mı?
Ne unuttun Çınar? Ne unuttun?
Bunları unuttum.
Ne o? Karaciğer. Hayır hayır, mordu karaciğer. Bul bul.
Buldum. Buldum.
O değil, o böbrek.
Hadi
Karaciğeri yanlış yapıştırmışsın annem. Oradaki karaciğeri al. Böbreğe yapıştır.
böbrek.
Karaciğeri de buraya yapıştır. Aferin sana. Alkışla kendini. Organları doğru taktı benim oğlum. Bir daha yapma.
Bir daha.
Bir daha yapacak mısın?
Tamam.
Yap bakalım.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye. Bye bye çiş.
<laughs>
Bye bye kaka. Bye bye böbrek.
Karaciğer.
Karaciğer. Bye bye. Böbrek. Bu neydi?
Böbrekti.
Böbrek bye bye. Böbrek bye bye. Kalp nereye koyuluyor?
Neredeydi kalp? O şeklin aynısını bul. Aferin benim oğluma.
Bu kişi
Sen ne getirdin bana? Teşekkür ederim.
bu buraya mı?
Evet anneciğim, doğru yerleştirdin.
Kaka nereye kaka?
<laughs> Kalın bağırsak. Evet, doğru yaptı benim oğlum.
Çeşme kaka. Bu buraya mı?
Evet.
Bu da buraya.
Evet anneciğim.
Anne. Bu borudan bir. Anne.
Mide. Evet. Oraya akciğer gelecek. Boruyu biraz öne tak.
Buraya akciğer mi gelecek? Anne. Buraya mı koyacağım? Nereye koyacağım bunu? Anne.
Unuttun mu? Dur ben sana göstereyim.
Anne aç.
Açayım mı aşkım? Bir tane mi açacağım? Dur. Heh, burası anneciğim. Burası.
Aç. Anne aç.
Onun pili yok annem.
Ver.
Yok annem. Bak düşmüş pilleri Çağan.
Bak geçin. Hadi.
Kardeşine de öğret aşkım.
Aç, anne aç.
Anneciğim mikseri aç bebeğim. Onun pili bitti.
Aç.
Çınar, karaciğerle akciğeri de yerleştirdin mi organlar tamam.
Anne.
Mikser orada anneciğim. Bak orada sepetin içinde. Çağan sepetin içinde aşkım. Bak orada sepetin içinde. Orada anne. Göster abisi. <clears throat>
Hani
Hadi gel bunu da yerleştir.
akciğer o. Bunu buraya.
Evet, aferin sana. Alkışla kendini Çağan, Çınar. Güzel alkış yap ama.
Anne.